Within you dies, don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu okul sporları Genç Erkekler Isparta İl Birinciliği müsabakalarında artık sona doğru yaklaşıldı. altı Mart Spor Salonu'nda gerçekleştirilen müsabakalarda A grubunu lider olarak tamamlayan Nazmiye Demirel Ortaokulu basketbol takımı yarı final maçında T E T Isparta Koleji Ortaokulu'yla karşı karşıya geldi. Çok sayıda spor severin yakından takip ettiği karşılaşmada Nazmiye Demirel basketbol takımı maçın başından sonuna kadar üstün bir oyun sergiledi. Dört periyotta da rakibine üstünlük sağlayan Nazmiye Demirel Ortaokulu karşılaşmayı da doksan bir otuz ikilik skorla kazanmayı bildi. Oynadığı maçlardan galibiyetle ayrılan Nazmiye Demirel Ortaokulu, final maçında Cuma günü Ülkü Ortaokulu'yla karşı karşıya gelecek. Isparta il birincisi olan takım, Burdur'da yapılacak bölge şampiyonasında ilimizi temsil edecek.